Herkese merhaba. Bugün susam kaplamalı enfes bir kurabiye yapıyoruz. 5,5 su bardağı unu yoğurma kabına aldık. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri, 4 yemek kaşığı susam, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyip karıştırıyoruz. Ortasını havuz şeklinde açıyorum. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 250 gram tereyağı ya da margarin ekleyip yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde yumuşak bir hamur oldu. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimizde rulo yapıyoruz. Susama buluyoruz. Bu şekilde hazırlayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize diziyoruz. Hazırladığımız kurabiyeleri önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Hafif pembeleşince fırından çıkarttım. İyice soğuması için beklettim. Bu şekilde içi çok güzel pişti. Kıyır kıyır dağılan çok lezzetli enfes bir tariftir. Siz de bu tarifi yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize elinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.